Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. FIFA Mobile iki bin yirmi birin ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimi açıp like atmayı unutmayın. Keyifli seyirler. iki bin yirmi iki artık çıktı, resmi olarak güncellendi. Güncellemesini de yaptık. Şimdi geçelim ince ayarlarına ve uygulamaya giriş yapalım. İlk önce yaşımızı istiyor. Yaşımızı kaydedelim. Buradan hesaba bağlanmamızı istiyor. Hesabımıza da bağlanalım. Hemen hesabımız karşımıza çıktı. Hesabımızı onayladık ve FIFA iki bin yirmi ikiye artık giriş yapıyoruz. Niye bu kadar uzun sürdü? Ve girişimizi de yaptık. Hemen karşımızda tekrardan Kylian Mbappe geliyor ve FIFA iki bin yirmi ikiye başlıyoruz. İlk olarak birkaç şut çekmemizi ve santra ile başlamamızı söylüyor. Santra bakalım. Evet, şimdi Santra geldi. Santra'da üç ana bölüm var. Bir acemi, bir orta seviye, e, sonuncusu da uzman. Toplamda üç seviyeden ulaşıyor ve ilk olarak şut çekmeyle başlıyoruz. Hemen şut çekmeyle başlayalım. Tabi burada eğitici bölümü olduğu için eğitiliyor. Taraftarlar, stadyumlar, oyuncular, her şeyi çok iyi yapmışlar. İlk olarak bizden ne istiyor? Kaleye şut çekmemizi istiyor. İlkini çekelim. bin puan verdi. Bravo, devam et diyor. Yüksek güçte kuvvet ver diyor. Fileler hiç olmamış. Gerçekten her şeyi beğendik ama FIFA'da şu an en beğenmediğim fileler. Fileler hiç olmamış gerçekten. Ve ilk görevimizi tamamlıyoruz. Gol sevincine bak. Evet, ne oluyor? Niye de uzun sürüyor? İlkinde antrenman kipsi görev veriyor Santra paketinde. Daha sonra ilerleyemiyoruz. Ben bunu ilerleteyim, bir sonra geleyim hemen gel- Ve acemi bölümünü de bitirdik. İlk oyunculardan bir tanesini veriyor. Pulisic veriyor. seksen ikili kartıyla sol kanat bölümünden veriyor. Pulisic'i de alalım. Pulisic ile beraber antrenmanları açma görevini de ekstradan veriyor. Paketimiz geldi. Paket tasarımı gerçekten çok iyi olmuş. Böyle farklı bir tarz yaratmışlar. Paketimizi açıyoruz. İçinden antrenmanları açma ve yanında da Pulisic veriyor. Pulisic'in değerini de altta yazıyor. Şurada kartı görmüş olduğunuz gibi.
Buradan devam et diyelim. Ve şimdi veya sonra bölümdeki aldığımız puanlar buradan tekrardan bize yeni geliyor. Hoş geldiniz diyor. Puanlarınızı alır mısınız diyor. Biz de alırız diyor. Ve paketimizi açıyoruz. Şimdi veya sonra bölümünden bize üç yüz doksan beş puan veriyor. Ekstradan aldığımız Stones, Barella ve Gareth Bale. üç oyuncumuza birlikte puanımızı da bize veriyor ve devam et diyelim. Aşağıdaki ödüllerini kazanıyor. Ödüllerimizi de alalım diyelim. iki bin yirmi birde takımımızın geni iki yüz dörttü. Burada iki yüz gen olarak kayda giriyor. Bize bir paket açılımı geliyor ve o paketimizi de açtığımızda içinden ne çıkıyor? Aa, yola girdik. Kim geliyor? Almanya. Kaleci. Ter Stegen. Ter Stegen doksan. İnanmıyorum. Çok iyi yapmışlar tasarım. Arkadaki havai fişekler, stadyumun içi, ışıklar. Aa, ekstradan yanında da dört, ne kadar? dört yüz elli coins veriyor. Ve yedekte oyuncular veriyor. Ter Stegen değeri yok. Değeri yok dediğinde büyük olasılıkla oyuncu pazara açıktı. Yani pazara satılmıyor. Buradan tekrardan geldik. Mbappe bizi şimdi nereye gönderiyor? Takıma gönderiyor. Takıma geçelim. Harika. Oyuncu antrenmanları açıldı diyor. Antrenman yapmaya başlayalım. Bakalım buradan antrenman hakkında bilgiler veriyor. Bu oyuncumuzu basmamızı istiyor galiba. Evet, bu oyuncumuzu da bastık ve iki milyon iki buçuk coins vererek seviyeyi bir yapıyoruz. Burada aynı şekilde yani bir nevi derece transferi yapıyoruz. Devam edelim, geri gelelim. Takımımız şu anda elli altı gen. Daha güçlü bir takım için ultimate oyuncuları bulmaya devam etti. Devam et diyelim. Ultimate için bir arma seçimi gerekiyor. Armayı da seçelim buradan. Ha, logo seçeceğiz. Acaba Juventus'unkini gene aynı şekilde mi yapmışlar? Serie A'ya bakalım. Juventus'unkini gene aynısını yapmışlar. Bize Galatasaray'ı seçelim. İç saha marşları ses olarak ekleniyor galiba. Günlük giriş ödüllerini duydum mu? Günde bir kez olmak üzere her giriş yaptığınızda çeşitli ödülleri kazanacaksınız. Günlük ödüller bu. Bir gün, iki gün, üç gün, yedi gün boyunca sonunda T-Rex Alexander Arnold ve Foden. Al diyelim. İlkinde bize coins verecek. Bir sonrakinde de Foden'a verecek. Günde bir defa. Paket geldi. Paketi de açıyoruz.
Paketi açtım. İçinde coins çıktı. Coins'imizi de aldık ve yolumuza devam edelim. Şimdi santrala geri dönüp seni bekleyen diğer ögelere göz atalım. Atalım. Aşağıdaki ödülleri birini seçmek için acemi bölümünü tamamla. Buradan bir ülke seçmemiz gerekiyor. İngiltere'den seçelim. Bir adet forvet, bir adet orta saha, bir adet defans ve duran topları açmak gibi bir özellik gelmiş. Oyuncular da bunlar. Paket ücretsiz, paketimizi satın alalım. Ve Santra paketi geldi. Paketimizi açıyoruz. İçinden duran topları açma. Bir Anthony ve Lingard olmak üzere toplamda üç adet oyuncu verdi bize. Değerleri zaten altta yazıyor. Oyunu nasıl buldunuz diye soruyor. Şimdi kalsın bu, devam edelim. Ve buradan da tekrardan bir ana bölme var. Ana bölmeyi de tamamlayıp hemen dönüş yapıyoruz. Ve orta seviye bölümünü de tamamladık. Bölümün sonunda bize Timo Werner'i veriyor. Werner'imizi de alıp kadromuza katalım. Paketimiz geldi. Açıyorum. Paketimizden beceri geliştirmeyi açma, yıldız bileti açma ve pozisyon almada X beş ve Timo Werner'i veriyor. Oyuncuların artık değerleri de üstünde yazıyor. Yani herkes artık kafamıza göre her oyuncuyu pazara koyamıyoruz. Ve geldik uzman bölümünde. Uzman bölümünde toplam altı bölümden oluşacak. Biz bu bölümü tamamlayıp hemen geliyorum. Paketimiz geldi. Paketi açıyorum. Yola girdik. Yola girdik. İngiltere, Santrafor, Leicester City ve Jamie Vardy. seksen altılı kartıyla Jamie Vardy. Onu da kadromuza kattık. E, devam et diyelim. Ekstradan mücadeleyi açma, takası açma, görev modu açma, santra başarısı ve sekiz yüz milyon değerinde Jamie Vardy. Devam et diyelim. Ve Jamie Vardy'yi de aldık. Kadromuza katalım diyeceğim ama Kylian Mbappe gene geldi. Ne diyor? Mağaza açıldı. Mağazaya girelim. Bakalım mağazada neler var neler yok. Para birimlerini satın alabilirsiniz. Devam et. Öneriler devam et. Şurada bir paket var galiba, paket ücretsiz. Paketi açalım. İçinden ne çıkıyor bakalım. Paketimiz geldi. Açtığımda yüz coins geliyor. Coins ile birlikte forvet derece ögesi geliyor. Bunu da bakacağım tekrar bakalım neymiş diye. Devam edelim. FIFA points'imiz yok. Şimdi veya sonra puanlarına geldiğimizde şuradan bir oyuncu alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz. Şuradan bir oyuncumuzu ilk paketimizle açalım. Bakalım kim gelecek. Ve paketimizi açtığımızda da M O seksenli kartıyla Juan geliyor. Juan'ı da kadromuza katalım. Bir sonrakine maalesef yetmediği için nerede kalanları harcayalım. Şuradan ne veriyor? Buradan da aynı şekilde bir tane altın oyuncu veriyor. Diğerlerine coins ve diğerlerine de beceri. Şurada da ikonlar bölümü var ama ikonlar bölümünde maalesef puanımız yetmediği için alamıyoruz. Yıldız biletini de ücretli kılmışlar. Yıldız biletini de tekrardan ücret haline hemen döndürmüşler. Normal bölümde de bu gümüş ve oyuncularımızı da hem cevherlerle hem de coinslerle açabiliyoruz. Ama şuradan ücretsiz bir paket var. Bu ücretsiz paketten açalım bakalım ücretsiz paketimizde hangi oyuncumuz gelecek. Paketimiz geldi. Açtığımda Rodin geliyor. En düşüğünü kesin gene bana çıkarmıştır. Evet, başka para birimine baktığımızda da ücretleri gene aynı, hiçbir şey değişmemiş. Mağazadan çıkalım. Yıldız bileti açıldı. Yıldız biletine de bir bakalım. Premium hoş geldiniz. Hoş bulduk Mbappe'cim. Devam et, devam et. Buradan bütün ödülleri topladığımızda şu anda herhangi bir karşı atak ve benzeri maçlar yapmadığımız için şu anda alamıyoruz. Alt taraftakiler ücretsiz ve günlük girişle yapılıyor. Üst taraftakiler ise ücret karşılığında yapılıyor. Şöyle baktığımızda buradan oyuncu var mı? seksen artı oyunculardan bir tanesi var. Onu da sona doğru alabiliyoruz. Tekrardan geldik ana menüye ve diyor ki yedekler açıldı. Yedekleri seçebilirsiniz. Kadromuza geldiğimizde buradan yedekler bölümünü seçebiliyoruz. Artık maç esnasında oyuncu değişikliği de yapacağız. Buradan önerilerini seçiyoruz. Öneri seçtikten sonra oyuncu değişikliğini otomatikman ayarladık. Ve tekrardan kadromuza geldiğimizde çıkardığımız oyuncuları da ekleyelim. Santra bölümünde yanlış yere girdik. Değiştir dediğimizde şu şekilde Jamie Vardy'yi de kadromuza kattık.
M O'yu da bir alalım. İlk on birdeki değişiklik. Ya da şöyle yapalım. Direkt en yüksek gen diyelim. Takım güncellendiğinde bu şekilde güncellenmiş oluyor. Geçelim. Bu sefer Mbappe bizi nereye gönderiyor? Takas bölümü açılmış. Takas bölümünde de üç adet bölüm var. Bölümlerden bir tanesi iki yüz bin coins, diğeri elli bin coins ve bir tanesi de ikon paketi. İkon paketine tıkladığımızda şurada hem coins'imiz olması gerekiyor hem de seksenlik bir forvet, seksenlik bir orta saha, seksenlik bir defans oyuncusu ve seksenlik bir kaleci ile takas ettiğimizde bize bir adet ikon oyuncu veriyor. Tekrardan geçelim. Etkinlik acaba nereye gelecek onu merak ediyorum. Buradan günlük görevleri falan derken şuradan bir ayarlara bakalım. Şimdi ayarlar bölümünden armayı seçtik seçtik. Logoyu seçebiliyor muyuz? Logomuzu da seçebiliyoruz. Bir önceki sezondan kalan bütün logolarımız burada. Retro yıldızlarını seçelim. Forma seçme bölümünde ise hangi takımın formasını seçerseniz seçin o forma yani iki bin yirmi ikinin forması olarak geliyor. Yani en güncel haliyle geliyor. Biz şu an Galatasaray'ı seçtik ve Liverpool'un da var. İfadeler bölümünde geldiğimizde ifadelerde sadece şu üzgün bölümü var. Onu bir alıp buraya koyalım. Buradan onayla dediğimizde maç esnasındaki ifadeler bölümü bu şekilde. Daha sonra ses ayarlarına baktığımızda şuradan şunları kapatabiliyorsunuz veya açabiliyorsunuz. Maç anlatım diye bir bölüm var. Buradan ses indiriyoruz. Ancak buradan Türkçe dil maalesef yok. Şurada bir de anonsçu bölümü var. Anonsçu bölümüne baktığınızda da maalesef her ikisinde de Türkçe dil bulunmamaktadır. Buradan anlık notlar, dil seçenekleri, ses seçenekleri, tercihler, formalar, logolar ve ifadeler bölümünü seçebilirsiniz. Ekstradan uygulamayı kullanırken herhangi bir sıkıntı yaşarsanız diye size bir de kullanıcı klozeti vermişler. Kılavuzunu vermişler. Onu da kullanabilirsiniz ve müşteri temsilcisiyle web sitesinde görüşme yapabilirsiniz. Şöyle baktığımda etkinlik hala nereye gelecek onu tam çözemedim. Şurada Driver Rogers'ın bölümünde teke tek bölümüyle karşı atak var. Ekstradan arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Hemen şuradan bir maç yapalım sizinle birlikte.
Evet. Oyuna eğer yeni başladıysanız ya da güncellemeyi hem fark ettiyseniz ben güncellemeden olduğunu düşünüyorum. Bu sebepten ötürü oyuna biraz geç geliyor. Yani biraz kasıyor, biraz donuyor, biraz bekletiyor insanı. O yüzden biraz ufak bir sıkıntısı var ama giderilecek diye tahmin ediyorum. Devam et dediğimizde üç, iki, bir diye maçı başlatıyor. Karşı atakta rakibimize karşı önemli pozisyonlarda oynarsınız. Hala aynı hareketler. İlk yaptığınız maçta rakibiniz e, normal bir kişi olmuyor. Bu sadece bir FIFA'nın kendi yaptığı eğitim, eğitmen setinden oluşuyor. O yüzden şu an karşımızda oynayan normal bir eğitici bir rakip diyelim. Buradan karşı atak maçında da karşı atak atakta da nasıl savunacağımızı gösteriyor. Yan taraftakilerini fark ettiyseniz eğer siz de görmüşsünüz. Bakın burada oturma yerleri var. Bir ikinci saha var. Yani tam anlamıyla bir antrenman olduğunu insan açık bir şekilde anlayabiliyor. Maçımız da bitti. Şu an herhangi bir puan alamadık. iki yüz puan aldıktan sonra şurada görmüş olduğunuz gibi skor tablosuna giriş yapacağız. Biz de bunlara dahil olup devam edeceğiz ve haftalık günlük ödüllerimizi alacağız. Ekstradan şurada kulüp stadyumu diye stadyum var. Stadyumlardan şu an sadece iki tanesi var. Bir tanesi kilitli. Ama ikincisini de şu an biz kendimiz kullanabiliyoruz. Da ilerleyen günlerde parça parça halinde toplamda yedi tane stadyumu bize verecekler. Ana menüye tekrardan geldiğimizde size edindiğim bilgiler bu kadar. Şuradan hemen bir günlük görev bölümü var. Buradaki günlük görev, görev bölümünü tamamladığınızda şuradan size puanları veriyor. Buradan aldığınız puanları gelip burada ödüller bölümünde harcayabilirsiniz. Günlük görevlerde bu şekilde ekstradan ne gösterelim? Bir de geri gelip şuradakini göstereyim ben size. Şu lig turu var arkadaşlar. Lig turu bölümüne de geldiğinizde şuradakiler hangi FIFA her zannedersem FIFA Points'te satın alınıyor ama üsttekiler tamamen ücretsiz oynayabilirsiniz ve buradan topladığınız puanları biriktirdikten sonra şu oyunculardan bir tanesi için harcayabilirsiniz. Şu anda bizim ne kadarımız var? Hiç yok mesela. Şu an Şer'de Şakir'i almak için bizim doksan puan ihtiyacımız var. Bizim de şu anda sıfır puanımız var. Maçlarımızı falan yaptıktan, etkinliğimizi oynadıktan sonra bu birikmiş olan puanlarımızla birlikte oyuncularımızı da alacağız. Son olarak size kadroyu da göstereyim.
Kadromuz şu anda bu şekilde. Ekstradan şunu size göstereyim. Şuradan ayarlar bölümünde ilk on birlerinizi seçiyorsunuz kaç tane isterseniz. Bir diğer bölüme geldiğinizde de dizilişinizi seçebiliyorsunuz. Ve burada da hem kaptan hem serbest vuruşları hem de kornerleri ve penaltıları oyuncusunda seçebiliyorsunuz. İstediğiniz oyuncuyu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Şu bölümde yedekler bölümü, yedek bölümdeki oyuncularınızı sıralıyorsunuz ve maç esnasında bu oyuncular size değişik şekilde geliyor. Siz süresini belirlemiyorsunuz. Otomatikman kendisi değiştiriyor zaten. Burada toplam sahip olduğumuz oyuncular gösteriyor. Burada aynı şekilde beceri puanları gelişiyor ve beceri hareketlerini geliştirmek için bizim en az yedinci seviyeye ulaşmamız gerekiyor. Şurada beceri geliştiriciler var. İkinci santrafor bölümüne tıkladığımızda şu anda Jamie Vardy var. Buradan tekrardan coins harcayarak seviyesini yükseltiyorsunuz ve becerileri yapıyorsunuz. Günlük görevler bölümünde görevler bölümüne geldiğinizde şuradan işte giriş yapıldı, on beş gol atıldı, puanlar yaparak buradaki günlük puanlarınızı alabilirsiniz. Bunlar günlük görevler. Lig bölümü maalesef henüz açılmayacak. Lig bölümü açmak için en az onuncu seviyeye ulaşmamız lazım. Ve pazar bölümünü açmamız için de bizim şu an beşinci seviye olmamız lazım. Ve biz de şu an dördüncü seviyede olduğumuz için bunu bir sonraki videoda göstereceğiz. Ve son olarak takımımızın geni de şu an seksen oldu. dört üç üç atak sistemiyle oynuyoruz. FIFA iki bin yirmi ikide size aktaracaklarım bu kadardı. Aklınıza takılan veya takıldığınız bir yer olursa hem yorumlar kısmına hem de Instagram'da bana yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni bir FIFA iki bin yirmi iki videosuyla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.